Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle evde kendi çikolatamızı yapacağız. Öncelikle malzemelerimiz 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı, 1 yemek kaşığı bal, 1 yemek kaşığı kakao ve içini süslemek için Antep fıstığı kullandım ben. Siz sade de yapabilirsiniz. Bütün malzemelerimizi kaba alıyoruz. Bu arada ben kalıp olarak kalp silikon kalıp kullandım. Trendyol'da bulabilirsiniz bu kalıpları. Çikolata kalıbı diye yazarsanız bulabilirsiniz. Ardından kalıplarımın önce içine Antep fıstığını döküyorum. Ardından harcımı dökeceğim. Arkadaşlar rengimiz de tadımız da bitter çikolataya çok benzedi. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz bu arada. Umarım memnun kalırsınız. Hindistan cevizi yağı bulamazsanız kakao yağıyla da oluyormuş bu arada. Ben ama hiç denemedim kakao yağıyla.
İyi de suları ben getireceğim demedim.
Güzelce kalıplarımıza dolduruyoruz. Ardından doldurduktan sonra buzluğa koyuyoruz. Buzlukta durmanın bir süresi yok arkadaşlar. Hani dondurma süresine göre ben yaklaşık bir saat kaldı benim. Hemen dondurdu zaten. Çıkardığımda gerçekten çok güzeldi. Umarım siz de beğenirsiniz. Memnun kalırsınız.
Doğru. Neyse, hadi işe koyulalım.
Ve sonuç geliyor arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.